Evet arkadaşlar, şimdi çitlerimizin tellerini yaptık. Şimdi sıra kapatmakta. Şimdi bununla bu çektiğimiz telin etrafını güzelce kapatacağız. 1,5 metre boyunda tavuklarımızın dışarı çıkmasını, başka köpeklerin veya başka hayvanların da içeri girmesini engelleyeceğiz. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlıyoruz tellerimizi yapmaya. Arka tarafı da göstereceğim size. Oranın da tüllerini aldım. Oranın da kazıklarını çakmıştık biliyorsunuz. Kazıklarını daha doğrusu vidalamıştık. Onlara da bu iş bittikten sonra tül yapıp etrafı da yükselteceğim.
Otur oğlum otur.
Dışarıdan yabani hayvan girişi olmayacak, engelleyecek ve de bizim tavuklarımızdan dışarı çıkmak isteyen olursa onlara da mani olacak. Şimdi işimize başlıyoruz.
Demin çağırdın ya.
Hı hı.
Nasıl böyle koşa koş. Kulakları bir dikeldiler.
Hı.
Vın.
Köpekler sesimi tanıyor artık.
Evet.
En çok Goldie de cevap ve tepki veriyor, cevap veriyor bana.
Evet.
Paşa öyle değil de Paşa Goldie'yi takip ediyor.
Evet.
Goldie diye bağırınca Goldie oğlum. Hemen geliyor Goldie.
Goldie'yi şey söyledi değil mi? Orkun söyledi galiba.
Valla yine takipçilerden birisi söyledi ama galiba Orkun değildi ya.
Değil miydi?
Yok değildi. Ama takipçilerden biri demişti.
Evet, evet hatırlıyorum Goldie'yi de.
Hı hı. Ona bakacağım kimse.
Elimi al geri gönder.
Hatta Goldie'yi koyduktan sonraki videoda Goldie olduğunu açıkladığımda birisi demişti. Aa benim dediğim isim olmuş falan diye.
Hmm.
Ama yine de ismini hatırlamıyorum. Aldı götürdü şeyi. Zımba tellerini.
Ben de dağıtırsın.
Şşt! Lan! Abi götürüyor. Lan onu dağıtırsa var ya.
Telleri bıraktım. Evet. Evet arkadaşlar. 2 top, 3 top, 3 top, 60 metre yani telimizi çektik. Şöyle gel Fatih. Şimdi bunların altlarını gerdirerek yapacağım. Daha sonra kazıkları buna bağlayıp kazıklarla bunu yere gerdireceğim. Bakın böyle gergin olacak. Yani önce bunu buraya bağlayacağım. Daha sonra buna bir kazık bağlayıp kazığı yere çakacağım ve şu şekilde gerilecek. Gördüğünüz gibi böyle gerilecek bunlar. Şu anda böyle dalgalı, böyle yamuk yumuk görünüyor ama o kazıkları çakınca bu çok gergin olacak. Şöyle bakın. Buradan ta en başa kadar çektik. Dediğim gibi bunların alta bağlanıp şöyle basılınca, yani kazıkları çakınca şöyle gergin duracak. Bakın böyle gergin olacak. Altları yapmadığımız için gergin değil şu an. Evet arkadaşlar, saat yaklaşık 8 oldu. Şimdi tavuklarımızın, civcivlerimizin yemleri, suları var. Köpeklerimizin, artık köpeklerimiz de var. Köpeklerimizin de sorumluluğu var. Onların da yemleri, suları var. Onları halletmek için bugünlük işimize ara veriyoruz. Yarın sabah erkenden devam edeceğiz. Yarın görüşmek üzere.
Goldi. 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 Gel buraya. Gel buraya oğlum.
Bugün bağ bahçe işlerine ara verdik. Akın'ın eski evimin yanındaki taşındığı yeni evin tavan lambirlerini yapıyoruz. 3 arkadaş burada. Fatih! Önünü dön. Fatih de maşallah sudan çıkmıyor ya.
Abi şimdi takipçilerimize yakışıklı görünmek için, saçımı taramak için.
Yanıyorum des. <laughs> Yanıyorum desene. Hava aşırı sıcak, inanılmaz sıcak. Burası da çok sıcak. Fatih ikide bir suya giriyor. Neyse, konumuz o değil. Konumuz Akın'ın evinin lambirileri. Şimdi geldik salon. Aslında evin tamamı böyle de. Bunlar eski ahşap tavan. Burası Zeynep ablanın öğrendiğim kadarla 55 yıllık falanmış bu ev. Çünkü Zeynep ablanın böyle genç kızlık 13, 11, 12 yaşındaki dönemine denk geliyor bu evin yapımı. Hatırlıyor Zeynep abla. Söyledi bana. Bu tavanı benim çok istememe rağmen böyle kalsın, zımpara yapıp vernikleyelim kalsın dememe rağmen evin yeni sahipleri plastik lambiri yapılsın dediler. Ev sahibi de lambiri aldı. Akın'la beraber Fatih'in de yardımıyla Üç kardeş plastik lambirilerini yapıyoruz. Onlar işin büyük kısmını yapıyor. Şimdi ölçüp biçecekler, kesecekler. Ben sadece tavana kaldırıp vidalıyorum ama işin nihayeti bende bitiyor diye ben biraz hava atıyorum arkadaşlar. Konuşmayı bir kenara bırakıp lambiri yapmaya devam edelim. Bir an önce bitirelim çünkü yeni evimize geçeceğim. Orada da yapılması gereken işler var. Onları yapacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen devam ediyoruz. Abi biraz bana yaklaş abi. Gel bu tarafa. Akın sen orayı yukarı kaldır abi böyle.
Düşün, düşün.
Şu araları bir tutuver abi. Tamam mı abi? Tamam, tut abi böyle. Evet.
Ali abi.
Ne oldu bu şey?
Tamam burası. Tamam şey.
Tam oturdu. Tamam oturdu.
Oldu sanki be. Söyle.
Evet, nihayet lambirlerimizi bitirdik. 3 odamızı yaptık. Şimdi biraz dinleneceğiz. Etrafındaki şu kenarlardaki straforları yapıştıracağız. Komple. Bütün daireye. Daha sonra burada işimiz bitecek. Şimdi biraz dinleneceğiz. Burada İstanbul'dan göçmüş 3 aile ve eşleri bir ailenin sıkıntılarını gideriyor. Tabii ki bu iki aile benim de sıkıntılarımı giderdi. Fatih'in de sıkıntılarını giderdi. Bütün yaptığımız işleri yardımlaşarak, birbirimizin işine koşturarak yapmaya çalışıyoruz. Birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Umarım bu bilinç tüm göçenlere ya da yardıma ihtiyaç duyduğunda etrafında birilerini bulabilen insanlara nasip olsun. Devam ediyoruz. <laughs> Dalmışsın.
Yoruldum ya.
Yoruldum.
Ama iyi bir yorgunluk yani.
Evet, evet.
Sonuçta yardımlaşmak, arkadaşımızın işine koşmak vazgeçilmez.
Evet. Tabii güzel, keyif verici.
Tabii canım.
Benim o kargaşa dönemimde siz bana yardım ettiniz. Allah razı olsun.
Senden de.
Fatih'in işlerini biz Akın'la beraber yaptık. Sağ olsunlar. Herkes burada birbirine çok önemli bir şey. Menfaat beklemeden, karşılık beklemeden yapıyoruz biz birbirimize bu yardımları. Umarım herkes de aynısını yapar. Akın'ın tuttuğu bu ev eski, belki 50-60 yıllık var değil mi Akın? 50-60 yıllık bir köy evi. Tabiri caizse tam bir köy evi ve şu anda burası dışarıdan en az 15 derece daha serindir. 15 derece daha serindir. Çünkü dışarıda şu an durulmuyor. Belki de 42-43 derece bir sıcaklık var. Abartmıyorum. 42-43 derece rahat var. Bu arada Fatih bir baksana kaç derece bugün sıcaklık şu anda dışarıda.
Telefondan hemen bakayım.
Yani sallamış olmayayım. Ama içerisi muhtemelen 25 ile 30 arasında değişiyor. İçerisi 30 olduğunu düşünürsek dışarıya bakalım kaç dereceymiş bugün dışarısı. Fatih ona baksın. O yüzden burası çok serin. Güneş almasına rağmen şu anda ön cephe güneş alıyor. Buna rağmen evin içerisi gayet serin.
Şu an 41 derece.
Tam bir köy evi dediğim gibi, evet 41 dereceymiş. Ama içerisi gayet serin arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Bu arada evi de bir gezelim. Burası evin salonu.
Burası giriş koridor. Buraya şey yapılabilir. Bir ayakkabılık, dolap ve vestiyer konulabilir. Bu da Fatih'in Aslanoğlu Efe. Efe merhaba de.
Merhaba.
El salla. Efe de burada telefonla oynuyor. Burası giriş veranda. Buradan içeriye girdik.
O da var, ne kadar güzel kameram var.
Teşekkür ederim. Burası salon. Oldukça büyük bir salon. 25-30 metrekare, yani 25 metrekare rahat var. Burada mutfak var. Burada çok güzel bir ocaklık var. Bu evin en sevdiğim tarafı, iki tarafı var. İki yanını çok seviyorum. Birincisi bu ocaklık, biri de buradaki böyle güzel nişler. Yani bakar mısın? Yani buraya böyle raflar yapıp çok güzel, hiç dolap koymadan bunları raf olarak kullanabilirsiniz. Buraya da buzdolabı konulacak. Burası ikinci bir koridor. Burası inanılmaz serin. Burada banyo ve tuvaleti var. Burası da gayet güzel. Evin dört tarafı cam. Burası en son lambirisini yaptığımız oturma odası olabilir, misafir odası olabilir. Gayet güzel ve genişçe bir oda. Burada da yine çocuk odası olarak değerlendirilebilecek iki tane cepheye penceresi olan harika bir oda. Burada da eski gizli dolap. <laughs> Yani şöyle bakın. Burası da gömme dolap. Burası da güzel. Şuraya bakın. Eski bir gazete şeyleri, ne diyorlardı buna? Posterleri. Simovic'in resimleri var. Muhtemelen Galatasaraylıymış buranın sahibi. Yani evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şirin, güzel bir ev. Benim eski evimin hemen karşısı. Benim oradan çıkma gibi bir niyetim olmadığı için uzun bir süre Akın'ı da yanımıza komşu olarak almıştık ama sonra benim aniden yeni yere geçmem gerekti. Akın'la komşu olamadık ama kardeş olduk tabiri caizse. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Bir videoyu burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz her videonun sonunda bunu söylüyorum. Abone olup lütfen bildirim zillerini açın. Hem bizim için bir motivasyon kaynağı olsun hem de bundan sonra sizin videolarımıza ulaşmanız açısından büyük yardım olur. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.